Evet arkadaşlar, pufumuzun son yapılması gereken düğmelerini bastım. Şöyle çivili düğmelerden yaptım. Kendi kumaşından. Taş da isteyenler olabilir ama genelde şu son dönemlerde kendi kumaşından isteniyor. O yüzden ben de kendi kumaşından tercih ettim. Şimdi bu düğmeleri çakacağız ve pufumuzu bitirmiş olacağız. Evet, şunu bitirdikten sonra da yarım kalan bir sohbetimiz vardı. Onu tamamlarız. Burada başından geçenleri, nasıl kandırıldı insanlar, onları anlatan arkadaşlar var. Onların hikayelerini size anlatacağım. Burada yaşanmış hikayeleri size anlatmaya çalışacağım. Belki daha sonra o arkadaşlarla da video çekeriz. Öyle anlatırız. Daha da etkili olabilir. Hepsinden bahsedeceğim. Şimdi bir şey problem yaşıyorum. Biz kaydırmak zorunda kaldık. Hemen şöyle düzelteceğiz mecbur. Biraz. Şöyle biraz yakaladık. Evet. Anlatacağım konu buraya baklavacı açmak isteyen arkadaşın yaşadıkları. Onlardan bahsedeceğim.
Yani sadece yanlış yönlendirmeyle, sadece bir şeyinden bahsedeyim. Yanlış yönlendirmeyle ruhsat alınmadan, ID kartlar çıkmadan, daha hiçbir şey hazırlanmadan dükkan tutturuldu arkadaşa. Yanlış yönlendirmeyle maalesef. Ben tanımıyordum bu işler başına geldiğinde. Keşke tanışsaydık. İşte bu arkadaşlar diyor, bu bahsettiğin teşkilatı yap. Bu arkadaş yanlış yönlendirmeyle hiçbir şey hazır olmadan dükkan tutturuluyor. Ve arkadaşlar 4 aydır boşuna, boş dükkana aylık 1800 euro kira ödüyor. Evet, 1800 euro kira ödüyor. Daha 5 kuruş para kazanmadan ve yönlendirenlere de o kadar para ödemiş. Ne kadar ödemiş? Yanlış hatırlamıyorsam, yani sadece o fikir danıştığı insana 1500 mü? 2000 miydi? Bunları çok olduğu için karıştırıyorum. Bunu şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Bu anlattığım arkadaşla da bir onun kendisini anlattırırız. Daha sağlıklı olur. Bu şekilde yaparız. Yani demem o ki arkadaşlar, en son bu arkadaş hala da açamadı. Daha hala ID kartını alamadı. Ve hala da ruhsat falan yok. Yani daha başlayamadı. Benim şu an müdahale etmem mümkün değil. Çünkü gerekli şeyleri yapmış işte o para kaptırdığı insanlar. Mecbur onu beklemek zorunda. Vermiş çünkü bütün ödemeyi yapmış. Hani para verdim diyor, bari yapsınlar diyor. Yani ama yine de ben zor durumda kalmasın diye işini çözecek insanların numaralarını kendisine verdim.
Bakalım. Takip ediyorum. Ne olacak? Sonuçlarından da size dediğim gibi kendisiyle bir görüşme, bir video çekersek çekeriz de orada kendisi söyler size son durumu. En başından sonuna kadar anlatır. Ya bu sadece bir tanesi arkadaşlar. Sadece bir tanesi. Daha neler neler var. Daha ne hikayeler var. Ya izleseniz çıldırırsınız ya. Yani ve az bir vicdanı olan insan, azıcık duyguları olan bir insan buna karşı durur ya. Yani buna karşı bir şeyler yapmak ister. Ben de yapmak istiyorum arkadaşlar. Desteklerseniz inşallah beraber çok güçlü gireceğiz. Dediğim gibi kandırılmadan sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. Evet. Pufumuz 60 tane düğmeden oluşuyor. Onları çekiyorum. Şöyle bir itici, havayla iten, baskı uygulayan tabancayla. Bunları da nereden bulabilirsiniz? Eğer isteyen olursa bana yazın. Ben size bulabileceğiniz yerleri de söylerim. İlgilenen varsa, böyle işler yapmak isteyen varsa. Evet. Şimdi galiba bitirdik. Şöyle bir son kontrollerimizi yapalım. Unuttuğumuz bir yer olmasın. Şurada ufak bir şey var. Ona bir şöyle düğmenin altına doğru iteyim. Evet. Sonrasında herhalde unuttuğumuz yok çünkü 3 tane düğmemiz arttı.
Tamamdır. Yok arkadaşlar, tamam. Şimdi pufumuz tamam. Evet. Sadece camı kaldı. Üstüne camını kestikten sonra şöyle size göstereyim. Şöyle dönüyor muydu? Dönmedi. Neyse, şöyle çevireyim. Şu şekilde bir pufumuz oldu. Güzel oldu bence. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 50 aboneye ulaştığımda canlı yayınlar açacağım. Benim için daha kolay olacak. Orada karşılıklı sohbet, muhabbet.